Peki Can Bey, şimdi para transferleri, dış ticaret işlemleri derken bankacılıkta blockchain yani hangi alanlarda hizmet sunabilir başka? Biraz buradan alalım. Bir de tabii Varol Bey'in konuştukları çerçevede biraz da sigorta sektörü de yani önemli bir finansın önemli bir sektörü, bir sektör alanı orada. Orada durum ne? Bir de onun çerçevesini alalım.
Şimdi blockchain'in bir parça doğuş hikayesi tabii çok eskilere de dayanıyor işin açıkçası ona bakılırsa, ama bugünkü gelişme hızını biraz sosyopsikolojiyle falan da açıklamak lazım. Onu da hani sorunuza geçmezden önce bir şey daha ifade etmek istiyorum bu konuyla ilgili. Şu anda bankalar inanılmaz bir regülasyon. Geçmişte biliyorsunuz Enron olayları vardı. O olaylardan sonra dünya her geçen gün daha çok regülasyon, regülasyon, kara para işleri, terörün finansmanı falan derken şimdi bankalarımıza bakıyoruz, sigorta şirketlerimize bakıyoruz. Pazarlama departmanlarımız kadar neredeyse iç kontrol departmanı, risk yönetim departmanları olağanüstü bir regülasyon yükü oluşmaya başladı. Şimdi biraz şu kuşak hikayesini de bilirsek X kuşağı, Y kuşağı, Z kuşağı diye başladığımızda bankacılıkta artık böyle X ve Y kuşakları iyicene rol almaya başladılar. Yani yavaş yavaş yönetici seviyesine geldi. Bunlar böyle aşırı regülasyona çok uyabilecek bir psikolojide değiller. Sanki bu blockchain'ler, şeyler o aşırı regülasyonlardan kaçmaya yönelik oluşmuş bir şey gibi de geliyor bana işin açıkçası. Çünkü bugünün gençliği kuralları olsun istiyor. Açıklık, şeffaflık, dürüstlük, bunlardan hiç taviz vermiyorlar. Ama onlara evde bile çocuklarınızla konuşurken hani şunu yap, bunu yap dediğiniz zaman hemen reaksiyon gösterebiliyorlar. Dolayısıyla bu blockchain platformları bir parça özgürlük alanı oluşmak adına doğmuş bir hikaye gibi de düşünmek lazım. Hani bunu bir parça şeyden ne diyeyim, sosyal tarafı olarak baktığımda bunu gözlemleyebiliyorum işin açıkçası. Tabii ki aşırı regülasyonların getirdiği yükler o kadar ağırlaştırdı ki sistemi. Bu regülasyonlar deyince sadece otoritelerin koyduğu şeyler değil, bunun arkasında bir sürü yük çıkıyor. Siz bunların takibiyle ilgili, bunların kayıtlarıyla ilgili, hesap verilikleriyle ilgili, işte disaster center'lar diye başka yerlerde bir takım bilgilerin toplanması falan falan olağanüstü bir yük. Şimdi bu platformlar son derece ucuz, son derece kullanışlı hale gelince bir kere bankacılık bunları ister istemez kullanacak. Bankacılık bunları kullanırken de yaptığı işleri buraya transfer etmeye çalışacaklar. Kısaca şunu söylemek gerekirse iş modellerini bu platformlar üzerine, yani blockchain platformu üzerine taşıyabilen bankalar yani olağanüstü maliyet avantajı sağlayacak. O yüzden bu platformda bu konuşma Zemininde bulunan arkadaşlara şunu hararetle söylemek lazım. Bankacılık şu anda bir taraftan mevcut regülasyonların peşinde koşuyor. Bir taraftan bugünün hele ki Türk bankacılığı olarak baktığımızda olağanüstü bir kredi verme yükümlülüğü çalışması altında. Bundan dolayıdır ki bir grup startuplara, bir grup fintech şirketlerine olağanüstü bir pazar imkanı var. Bankalar şu anda kendi ekipleriyle mevcut durumu götürme telaşı içerisindeler. Ama buradan da geri kalmak da istemiyorlar ve buna da para harcayacak. Bankalar derken sadece banka değil, tüm finansal kuruluşlar olarak, birazdan belki sigorta şirketlerini de bahsedeceğim. Tüm finansal kuruluşlar buna para harcamak istiyorlar. Fakat çoğu ne yapacağını bilmiyor. Çoğu nereye nasıl para harcayacağını bilmiyor. O yüzden bir takım böyle startup firmalarının, fintech firmalarının özellikle finans kesimiyle çok yan yana gelmesi için doğru zaman olduğunu düşünüyorum. Buralardaki oluşturacakları öneriler, projeler, destekler tek eksik biraz bankacılığı veya finans dünyasını bu fintechlerde olan, startuplarda olan arkadaşların bilmeleri gerekiyor. Belki bundan dolayı işlerine biraz bankacılığı bilen arkadaşları da taşırlarsa, onlar işin fikrini verirlerse, diğerleri de bunun teknoloji tarafını geliştirirlerse çok hızlı şekilde bankacılık teknolojilerine akuple olacak hale geleceğini düşünüyorum. Sigorta sektörü de bunun dışında kalacak değil şüphesiz. Türkiye'deki toplam finansal büyüklük deyince %88'ini belki bankacılık oluşturuyor. İkinci en büyük sektör sigortacılık ama pazar payları toplam finansal body içerisinde %4'ler civarında. Ama ciddi bir potansiyeli olan bir sektör olduğunu görüyoruz. Burada da mesela bizim sigorta bilgi merkezi diye bir sigorta bilgi merkezimiz var. Şu anda bütün sigorta şirketlerinin dataları buralarda toplanıyor. Burada toplanan datalar başka bir yerlerde bir daha olur da başına bir şey gelirse diye bir yerlerde daha store ediliyor falan. Şimdi poliçelerin, elinizdeki poliçenin dünyanın her yerinde olduğunu gösterebilmeniz için özellikle nakliyat poliçeleri, siz dünyanın neresine giderseniz bu platform üzerinde poliçelerinizi issue ederseniz, yayın koyarsanız gittiğiniz her yerde bu poliçeleri görebilme imkanına sahip olacaksınız. Ya şu anda hard copy'siyle yanınıza gidiyorsunuz ya işte teyit almak durumunda kalıyorsunuz. Bankacılık özellikle transferler açısından, dış ticaret transferleri açısından, para transferleri açısından belki taahhüt olarak da yani hep blockchain diyoruz ama onun üzerine kurgulanmış olan işte bitcoinler, diğer cryptocurrency'ler de bir müddet sonra taahhüt haline gelecek. Bankacılığın bu anlamda kendilerine belki de bir kripto departmanları mutlaka oluşturması gerekiyor. Bunların bu kadar teknolojiyi konuştuğumuz yerde sigortacılık açısından söylemek gerekirse siber güvenlik fevkalade önemli. Siber güvenlikle ilgili sigortalar asla hem fintechlerimiz için hem startuplarımız için çok da çok maliyetli şeyler değil ama bunlar göz ardı edilmemeli. Çünkü şu anda her şeyi yeni koyuyoruz. Her şeyi herkes yeniden öğreniyor. Yeniden bir hayata geçirme süreci var. Burada olası sıkıntılara, risklere karşı da bunun da sigortasını yapmak lazım ama sigortacılık sektörü de buna çok zaman ayırıyor. Özellikle biz yabancı bir şirkette görev yapıyoruz.
Bu dijital platformlardan satışlar konusunda, blockchain'lerle neler yapabileceğimiz konusunda çok sayıda değişik gruplarla çalışılıyor. Bu sadece hani Türkiye'deki bizim çalıştığımız şirketler olarak değil, ana merkezlerimizde de yüzlerce milyon eurolar harcanıyor bu alanda geliştirmeler yapabilmek için. Dolayısıyla yapılacak o kadar çok şey var ki ondan dolayı ki blockchain konusunda kafa yoran, ondan sonra kripto paralar konusunda kafa yoran çok sayıdaki startuplara, fintech kuruluşlarına bankacılığın veya finans kesiminin bu dönemde çok ihtiyacı var.